Sultan!
Ay! Ay, ay hanımım aklım çıktı. Hayırdır? Bir şey mi oldu?
Daha ne olsun ayol? Bu konak konaklıktan çıktı. Han kapısı gibi. Ne giren belli ne çıkan. Sen de tıkmışsın kendini buraya. Dünyadan haberin yok.
Neden öyle dedin şimdi? Kim gelmiş ki?
Dünyadan haberin yok diyorum, itiraz ediyorsun. Şimdi sana desem ki Yusuf Bey'in bir misafiri geldi. Hoş biz de onun yüzünü görmedik ya, neyse. Kimmiş diye sorsam. Görmedim ki, bilmiyorum ki, haberim yok. Ha? Bunları diyeceksin. İşte bak. Daha kendi kuyruklarına, püsürdeklerine sahip çıkamıyorsun. Oğlun ayrı canımı sıkar. O yeğenlerin ayrı canımı sıkar. Sen desen ayrı bir alem. Dikmişsin böyle kafanı.
Ne kabahat işlediler bilemedim ki.
Ay özellikle bir şey yapmalarına gerek yok Sultan. Ama vallahi artık çok sıkıldım. Çok sıkıldım. Ayol lafım dinlenmiyor, sözüm dinlenmiyor. Sanki kapı tokmağıyım ayol. Yok yok. Hepsinden kurtulabilmem için galiba seni kapının önüne koymam lazım.
Kim seni nasıl kızdırdı bilmiyorum ama oğlanı da uzaklaştırdım yanımdan. Hani o bir şey yaptı desem hastaneden çıktığından beri görmüyorum vallahi.
Tabii tabii. Zaten senin oğlan pılını pırtısını toplayıp bu ülkeden gitse daha hayırlı olacak ya, neyse. Ama şimdi derdim o değil. Bu Havva niye böyle zırt pırt bu konağa geliyor? Allah'a bin şükür ailemizin bir ferdi değil. Yanımızda da çalışmıyor. Toprağa yardım ediyor desem, ila maşallah hiçbir iş yaptığını görmedim. Ama bir bakıyorum çat orada çat burada. Kız 5 vakit bu konağın içinde gezip durur.
Dedim hanımım, Hamiyet Hanım istemiyor, gelme, görünme dedim.
Bu ne kendini bilmezlik canım, anlamadım ki. İnsan istenmediği yere sürtünür mü ayol? Bak Sultan, sana son kez söylüyorum. Eğer bu kızı bir daha bu konağın içinde görürsem, artık gerisini sen düşün. Yasak. Duydun mu beni? Yasak.
Benim elimden bir şey gelmez hanım.
Bana bak Sultan. Senin ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu?
Havva'nın ayağını kesmek artık benim haddim değil. Sen yanlış kişiye geldin.
Sen beni seni sevmez, saymaz zannediyorsun hep. Yine kabahati bende buldun ama işin aslı öyle değil. Sen bana gelmesen ben senden konuşacaktım zaten. Bilirsin, senin sözün benim için kanundur. Sen ne söylersen ben öyle yaparım. Hep senin arkandayım.
Aman o yüzden mi istemediğim anda burnumun dibinde bitiveriyor bu Havva? Madem dinlemiyor, teyzesisin. Alırsın karşına, gerekeni anlatırsın. Konu da biter. Bu kadar basit.
İş artık o safhayı geçti. 50 kere dedim gelme diye. Toprak da istemiyor ama Havva kudretini başkasından alıyor.
Başlarım şimdi onun kudretinden. Saçmalama. Yanaşmanın kızının ne kudreti olacak ayol?
Demin sen Yusuf Bey'in bir misafiri geldi dedin ya. Ben o misafirin kim olduğunu biliyorum.
Allah Allah. Demin sordum. Hiç kimseyi görmedim dedin. Yani şimdi benim bilmediğim, görmediğim birini sen nereden biliyorsun? Bana bak. Kim bu kız? Ay, ay çok sıkıldım. Ayol alt tarafı adını söyleyeceksin. Ayşe midir, Fatma mıdır, nedir?
Sen önce bir sakin ol. Bak bil ki ben bu işe karşıyım baştan beri. Mani olmak için de her şeyi yaptım. Bunu bil de bana kızma diye bütün çabam.
Ay Sultan biliyorum bunları. Ha? 50'dir söylüyorsun. Sadede gel artık.
Yusuf Bey'imin elini öptürmeye getirdiği kız Havva. Beyim kıza aşık olmuş. Evlenme teklifi etmiş. Artık benim lafımı dinlemiyor. Kafasına göre konağa geliyor gidiyor.
Sen benimle alay mı ediyorsun Sultan?
Estağfurullah hanımım, ne haddime. Öyle bir şey olur mu? Ama Yusuf Bey'im Havva'yla evlenecekmiş.
Allah'ım. Allah'ım sen aklıma mukayyet ol. İzin vermem. Hayır. Ölürüm de izin vermem. Havva'nın bu konağa girebilmesi için benim cesedimi çiğnemesi lazım. Asla izin vermem.
Hamiyet Hanım, Allah aşkına bir sakin ol. Bak tansiyonun fırlayacak. Maazallah sana bir şey olacak diye aklım çıkıyor.
İzin vermem Sultan. İzin vermem Sultan. İzin vermem. O yılan bu konağa giremez.
Tamam. Tamam.
Eğer ben hamiyetsem bunu durdururum. Durdururum.
Hamiyet Hanım, bak bir soluklan Allah aşkına. Canından kıymetli mi yahu?
Kıymetli Sultan. Kıymetli. Benim oğlum her şeyden kıymetli, anlıyor musun? Hayır. Hayır. Olmaz. Olmaz. Bu kız benim gelinim olamaz.
Ay dilim lal olaydı da demeyeydim. Sana bir şey olursa ben bunun vebalini taşıyamam. Gel hanımım, hanımım gel, gel. Hamiyet Hanım, gel, gel hanımım, gel. Otur, otur, otur.
Yusuf nasıl yaptın bunu? Nasıl kıydın kendine be oğlum? Nasıl kıydın bize? Bize gelin olabilir mi o? Ha? Dengimiz mi? Ay. Ay. Hayır.
Hamiyet Hanım. Hamiyet Hanım. Hamiyet Hanım. Hamiyet Hanım bir ses ver. Hamiyet Hanım. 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 Hamiyet Hanım.
Doğru söyle Mehmet.
Endişelenecek bir şey yok.
Gerçek mi Mehmet?
Biraz yükselmiş ama telaşlanmaya gerek yok amca.
Ay.
Hanımım.
Heh, kendine geliyor galiba.
Hamiyet, nasılsın, iyi misin?
Doktor çağıralım mı yenge?
Ay, yok yok. Ah, İyiyim. Doktora gerek yok.
Ne oldu Hamiyet böyle birdenbire sana?
Yok bir şey.
Sultan, ne oldu söylesene Allah aşkına.
Odama çıkmak istiyorum Sultan.
Tamam hanımım. Tamam gel.
Gel yenge.
Beyim, kızım el versene.
Hamiyet Hanım ne oldu diye sordum size.
Ay yok bir şey diyorum Yılmaz Bey, yok bir şey, üstüme gelme. Ay.